Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Son 3-4 videonun başında hep şunu söylüyorum. Uzun süredir video çekmiyorum. Evet, çekmiyorum ama adapte olamadım. Bu ara kendimi biraz spora verdim. Uzun süredir ara verdiğim bir spor dalı var. Jiu-Jitsu ile ilgileniyorum. Brezilyan Jiu-Jitsu ile. Bu ara Mart 2022'deyiz arkadaşlar. Dünyada savaş söz konusu Ukrayna-Rusya arasında. Konu bununla alakalı. Biraz muhabbet eşliğinde sosyal medyada karşılaştığım birkaç olayla alakalı olsun, haberle alakalı olsun. Görüşlerimi ve bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Tecrübelerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Biraz muhabbet eşliğinde olacak bu video. Diğer videolardan biraz daha farklı olacak. Olası bir durumda ya bu videonun ülkemizde ya çevreme faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok fazla soru geldi. Yani bu savaştan dolayı insanlar bir tedirgin oldu yani. Çünkü aynı şey bizim de başımıza gelebilir korkusuyla ve düşüncesiyle, Allah korusun. Çünkü bizim başımıza gelmeyecek diye bir şey yok. Yani her ülkenin başına gelebilir bu savaş durumu. 2022 yılındayız. Hala insanlar roketlerle, silahlarla, savaşlarla sözlerini geçirmeye çalışıyorlar. Çocuklar ölüyor. Çok ilginç. Çok fazla görüşümü belli etmek istemiyorum siyasi olarak. Gerçi ortalardayım. Siyasi görüşüm yok ama dünyaya karşı olan bir bakış açım var. Onu çok fazla belli etmek istemiyorum. Çünkü geriliyorum yani. Arkadaşlar bana gelen sorular şunlar. Abi ben işte silah alacağım, ne alayım, ne yapayım, nasıl olur falan filan. Tabii sosyal medyada karşımıza çıkan bazı görüntüler var. Maketlerle, kartonlarla halka nasıl silah kullanılacağını, nasıl tutulacağını falan anlatan bazı görevli arkadaşları gördüm böyle görüntülerde falan. Çünkü günümüzdeki teknoloji aracılığıyla dünyada ne olursa olsun tak hemen gözümüzün önüne düşüyor. Kartondan falan, maketten silahlar yapmışlar böyle kapalı alanlarda falan çocuklara, gençlere göstermeye çalışıyorlar. İşte nasıl silah tutuldu falan gibi. Yarın bir gün Allah korusun bizim de başımıza gelebilir. Ki ben bu bakış açısıyla hep ulaşabileceğim şeyler üzerinde kendimi geliştirmeye çalıştım. Tabancam da var benim ama ben tüfek seviyorum. Meskun mahalle tüfeğin çok daha işe yarayacağını bildiğim için tabancadan daha çok ulaşabildiğim en geçerli, en şiddetli, en güçlü silahın yivsiz av tüfeği olduğunu düşünerek hareket ediyorum. Tabii sosyal medyada bana şöyle diyorlar. Mesaj atıyor Instagram'dan. Abi yivsiz av tüfeğiyle ne olur falan. Ya sen bunu bir tutmayı öğren. Babandan kalan, dedenden kalan o ahşap değişik tüfekler var.
Birçok başkentli babadan kalma pompalı tüfekleriyle sokakta nöbet tutuyor.
Sen bir onu tutmayı öğren. Devlet sana yarın bir gün verdiği zaman tam otomatik bir silah. Ondan da nişan almayı en azından nasıl omuzlayacağını bilirsin.
Gönüllülere silah dağıtıldı. Sadece ordu silahları değil, pompalı tüfekler de sokaklarda. Babadan, dededen kalma silahını alan yüzlerce sivil Kiev sokaklarında nöbet tutuyor.
Ki bugün Ukrayna halkı gerçekten silah dağıtılmış, kullanmayı bilmiyor yani. Yanında herifin biri gelir kafana bir tane patlatır.
What do I do with this?
Whoa, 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 see that? Take a look at it. See that cover?
Yeah.
Open it. Now you killing. Close it up. Now you ain't. <laughs>
O silah öyle mi tutulur diye kalırsın. O yüzden adam gelmiş işte bu ya zaten yivsiz av tüfeği dediğimiz şey, tamam mı? Yivsiz av tüfeği ile yivli av tüfeği arasındaki farkı bilenler biliyor. Çoğu zaten benim videomu izleyenler biliyor. Yivsiz av tüfeğinin meskun mahalde, kapalı alanlarda, sokak aralarında yivli tüfekten çok daha fazla işe yaradığı konuşulan bir şey bu. O yüzden şimdi çok fazla edebiyat yapıp şöyle böyle deyip bir şeyleri kanıtlamaya çalışmayacağım. Benim ulaşabildiğim, kendimi savunabileceğim silahlar bunlar. O yüzden kendimi bunlarda geliştirmeye özen gösteriyorum. Ki geliştirebildiğimi de düşünüyorum adım adım. Tabii ki sonu olmayan bir şey. Her zaman çünkü UTS 15 diye bir şey çıktı. 14 kapasiteli. Şarjörlü var. İşte yarı otomatik var. Her gün teknoloji tam ne kadar silah sonuçta yüzyıllardan beri gelen bir şey olsa da teknolojiye ayak uyduran bir savunma aleti diyeyim. İşte şarjörlü mü alayım, pompalı mı, yarı otomatik mi? Arkadaşlar bu sizin olası bir durumda kendinizi nasıl güvende hissedecekseniz, elinizdeki silaha nasıl uyum sağlayabilecekseniz, yaşam tarzınız neye uygunsa, boyunuz, kilonuz, işte hareketliliğiniz, yapınız neye uygunsa ona göre kendinize bir silah edinmeniz gerekiyor. Ben mesela olası bir durumda Allah korusun öyle bir şeyde çok çabuk tek başımaysam eğer çok çabuk tahliye ve çok çabuk ara besleme yapıp çok çabuk fişek yükleyebileceğim bir tüfeği tercih ederim. Örnek veriyorum bunun gibi. Ama hareket halinde birlikle hareket ediyorsam şarjörlü av tüfeğini tercih ederim. Çünkü ben şarjörü beslerken, şarjörü doldururken birinin muhakkak beni koruması gerekiyor. Veya ben arkadaşımı korumam gerekiyor falan filan gibi böyle durumlar olabilir. Onun dışında pompalı tüfek kullanabilirsiniz. Tamamen o sizin zaten elinizin altında öyle bir şey varsa mecbursunuz onu kullanmaya. Ya nasıl tüfek alacağım, işte ne yapalım, ne edelim gibi böyle sorular geldiği için böyle bir video yapma gereği duydum arkadaşlar. Ben genelde bir tane tüfek olsun istemem evde. Bir tane şarjörlü, bir tane işte pompalı, bir tane yarı otomatik. Hani bilmiyorum, biraz tabii fantaziye kaçıyor diyebilirsiniz bu söylediklerim ama en garantisi şarjörsüz, yarı otomatik. Alttan 2-3 tane attıktan sonra tekrar şarjörü doldurabileceğiniz, boru tip şarjör bu. Tekrar arada böyle sütre arkasında falan şarjörü bir tane bir tane doldurabileceğiniz, fişeğiniz bittikten sonra atın penceresi geride kaldı, içine bir tane attım, kapattım, tetiği düşürdüm falan gibi böyle kullanımına sahip olan tüfekleri kullanmanız çok daha mantıklı olacaktır. Örnek veriyorum, şarjörlü tüfeklerde de bu olabiliyor. Mesela atın penceresi bazılarında MK12 mesela tüfeklerimin içi boş, geride kalıyor. Buraya da bir tane atıp kapatabilirim ama bazı şarjörlü tüfeklerde olmuyor. Armsan'da olmuyor mesela. Pencere geride kaldığı zaman içine bir tane koyup kapatamıyorsun. Yani bunun gibi handikaplar var. O yüzden alacağınız, sahip olacağınız tüfeği, silahı iyi belirlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten bu işe meraklıysanız bir tane yetmeyecektir. 2 tane, 3 tane, 4 tane diye gidecektir muhtemelen. O yüzden bu videonun içeriği dediğim gibi biraz daha böyle muhabbet eşliğinde sizlerle beraber yapmak istedim. Çok fazla da böyle dediğim gibi böyle bir konuşma hazırlamadım. Böyle gelişi güzel daha önceki videolarımda bazılarını böyle bir kendime öyle bir taslak hazırlayıp onun üzerinden gidiyorum ama bu sefer dedim öyle biraz muhabbet eder gibi olsun. Bir kere bir de kullanacağınız mühimmatlar çok önemli. Genelde olası bir durumda Allah korusun şavrotin dediğimiz bir tane av fişeğinin içerisinde böyle 7-8 tane böyle misket oluyor. Belirli bir büyüklükte. Onları kullanmak çok daha mantıklı oluyor böyle bir durumlarda ama tabii kendi hane savunmanız da daha farklı. Durum değişebilir. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım. Velhasıl demek istediğim şu arkadaşlar. Eğer tüfek edinmek istiyorsanız olası bir durumda ben kendimi, hanemi, belki olur ya hani devlet bize ihtiyaç duyar böyle bir durumda ki duymasına gerek yok. Biz zaten elimizden geleni yapacağımıza inanıyorum. Yarı otomatik boru tip şarjörlü bir tüfeğin çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Düşük gramajları da böyle atmakta problem yaşamayacağınız bilinen markalara böyle yönelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu videonun içeriği de böyle olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videolar çekmeye çalışacağım. Yeni videolar gelecek inşallah. Instagram'dan çok mesaj geliyor abi yeni video yok mu? Yeni video yok mu? Yeni video yok mu? Dediğim gibi son birkaç aydır böyle çok adapte olamıyorum. İnşallah bundan sonra güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Mühimmatlarla alakalı olsun, mühimmatların bıraktığı etkilerle alakalı olsun. Test videoları falan çekmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olup destek verirseniz teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.